Biz
Bu piyasaya yeni gelmedik.
geri geldik diyerekten <laughs> klasik bir giriş yapayım. Herkese selam arkadaşlar. Takip edenler varsa aranızda Şubat iki bin yirmi dört en son içerik tarihim.
Ama oha ya!
Yani yuh yani.
Oha! Vay babayın!
Yuh Nesli yani. Neyse sağ olsun. Kimle tanıştım? Saoworks'ten Ahmet arkadaşımla tanıştım. Fatih'le tanıştım. F B Solution. Ve çok güzel bir yola çıktık. Bu yolda podcast stüdyosuyla beraber e, çalışmalar yapmaya karar verdik. Beni de teşvik ettiler. Ticari olarak e, çalışmalarımızın dışında sen dediler ne yapıyorsun? Yani bu kadar kanala emek vermişsin. Ne oldu da bıraktın? Niye devam etmiyorsun? Dediler ve beni de bu konuda ikna ettiler. Teşekkür ediyorum gerçekten. Benim de içimde böyle neden yapmıyorsun Titanessli diye bir şey uhde vardı yani.
Neden?
Fırsat bulamıyordum, zaman bulamıyordum. Aslında birçok ekipmanım da vardı ama işte olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Işığım var, o var, bu var, her şey var ama e, bunun bir düzen halinde olması gerekiyor. Ahmet Saoworks bu setupları kurdu. Benim için de çok güzel bir yayın alanı oluşturmuş oldu. Yani ben sadece buraya geliyorum. Tabii dekorlarımı da alıyorum. O da ayrı bir şey yani. Kendime uygun, kendi işte yarış tulumumu aldım, eldivenimi aldım, ayakkabılarımı aldım. Bugün sadece bir günde hedeflediğimiz dokuz tane içerik var ve çektiğimizi düşünüyorum. Son iki tanesi kaldı. Araya da şöyle bir giriş yapalım dedik. Titanessli YouTube kanalına ben de başlıyorum. Peki burada nasıl setuplar yaptık? Hemen şöyle bir göz atalım. Evet, peki kanalımda neler olacak? Hemen şöyle kısaca özetleyeyim. Bir kere bültenler olacak. Yani ne bülteni? Etkinlik, festivaller, yarışlar, bunlarla alakalı takip etmek istediğimiz, hep beraber buluşabileceğimiz etkinlikler olmuş olacak.
Cool.
Bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Mayıs ayı bu ayın konusu. Ayrıca web sitemi de bir taraftan geliştiriyoruz. F B Solution Fatih'in de desteğiyle titanessli nokta com artık e, güzel bir <laughs> şekle gelmiş de olacak.
Oh yeah.
Bu web sitesinde fotoğraf çekimlerini yine burada yapıyoruz. Şu tulumla fotoğrafım görelim. Evet, gördüğümüze göre yani aslında YouTube projelerinizi sizlerin de çıkarabileceği bir alan burası. Saoworks. saoworks nokta com sitesinden inceleyebilirsiniz. Ayrıca bir sürpriz daha verelim. Big Boyz Festival'deyiz. Saoworks'ün çadırı Big Boyz Festival'e katılan markalara hizmet veriyor olacak. Yani profesyonel olarak markalar festivalden standlarıyla alakalı bilgilendirmeleri yapabiliyor olacaklar Saoworks çekim çadırında.
Bakalım sizleri de bekliyoruz Big Boyz Festival'e. Gelin kahvemizi için beraber sohbet edelim. Titanessli YouTube kanalından herkese selamlar olsun. Bakalım başladık biz de. Siz de eğer bu tarz yayınlar yapmak isterseniz saoworks stüdyomuza bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.